ey gidi günlere. Lan Mehmet, o anda şu yeşilliği görünce... ...aklıma ne geldi biliyor musun? Ne geldi Safet abi? Hani hatırlıyor musun lan? İki yıl önce mi ne? Afrika'ya o büyük safariye gitmiştim ya. Ha, şu senin pantelleri vurduğun safari ha? Ha. Hem de ne biçim hayvan onlar kardeşim ya. Abi böyle adamın karşısına dikili veriyorlar. Önce geviş getiriyor diye. Ondan sonra başlıyor miyavlamaya <laughs> diyerekten. Ben de öyle pabuç bırakacak göz var mı? Yaman avcıyımdır, biliyorsun hani. Ya bilmem mi canım. Karşıma böyle bir dikili verdiler. Aha Mehmet, on tane. Çıkardım tüfeği, dam dam dam! On de birer kurşunla yerdi. Ama Saffet abi, geçen sene sen bu hikayeyi bana anlatmıştın. Olsun. Lan oğlum, sen benim de böyle bir hikaye olsun. Değil sene, ayda bir anlat. Ne çıkacak yani? He? Ama sen bana geçen sene 10 tane dediydin. Şimdi de 14 tane diyorsun. Mehmet, bu memlekette enflasyon yok mu oğlum? Deme la! <laughs> Efendim şapkalarınız hazır mıdır? Çünkü bu fikrayı izleyince Erzurumlu hemşerimin uyanıklığına... ...şapka çıkarmamak mümkün değil, izleyip <laughs> Selamünaleyküm aleyküm Şahmet Bey. Aleyküm başkanım, hoş gelmişsin. Buyur otur. Otur, otur. Seninle konuşmaya geldim. He buyur başkan, bir şey ikram edin. Çay soyuk bir şey içer misin? Almayayım, almayayım. Seni sordum, bahçededir dediler. He buyur başkanım yardımcı olayım ben. Bugüne kadar ilçemiz için yapmış olduğun iyiliklerden dolayı sana çok teşekkür ederim. Aman başkanım, bize ne verdiyseniz biz onu yerine getirdik. Hem siz de bilirsiniz ki ben gönül adam ya. Bilirim, bilirim. Bugün belediye meclisi toplandı, sana bir ödül vermek için karar aldı. Ödül mü? Evet, yalnız sana yüz altın mı takak, yoksa madalya mı takak diye kararsız kaldık. Sonunda madalya takmaya karar verdik. Madalya mı? Evet, Peki başkanım bir şey soracağım ama yanlış anlamayın. Merhabamdan soruyorum. Eee, bu madalya kaç altına eşdeğer? Vallahi şimdi bu madalyanın manevi değeri çok büyük. Altınlarından ölçülmez. Ama arada manevi değer olmazsa taş çatlasa üç altın eder. Tamam anlaştık başkanım. Siz bana 97 altını verin. Göğsüme de bir madalya takın. Ne? <laughs> Ya yazıktır ya. Vah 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 ya. Ne olmuş Selo? Ulan görmüyor musun sen? Ulan bize anlat da ne olduğunu biz de öğrenelim ha. Güney Amerika'da hükümet devrilmiş ha. Yapma ya. Altında kalan olmuş mu? Ne? Elli ölü sekiz yaralı var. Vah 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 vah. Tanıdık var mıymış? Ay e? <laughs> <laughs> Efendim bu fikri izleyince Tek lafım şu oldu. Allah herkese böyle tedbirli bir eş nasip etsin. İzleyin bana hak vereceksiniz. Allah Allah! Nerede bu ya? Ne arıyor Mustafa Ali? Duvara resim asıyordum da çekici arı veriyor. Beni de git. Çek çivi dolabın gözünde. Salgı bezi de banyodaki eczan dolabında gari. Öyle! <laughs> ...boksunun... ...giyinebilirsiniz. <laughs> Herhangi bir problem olgusuna rastlayamadım. Ya iyi de doktor bey... ...bu ayrılan niye? Ee, sigara kullanayım mısınız? Ağzıma bile komadım. Peki içki içeyim misiniz? Asla. Hmm, peki kadınlarla ilişkileriniz? Öyle bir şey hiç olmadı. hiçbir bir elini bile tutmadım. Ee, o zaman... Nere mağarayı Sırtım. Sırtınız değil mi? Şimdi buldum probleminizi. E, en kısa zamanda kanat çıkaracaksınız. Nasıl? <laughs> Efendim istediğiniz doya doya gümlekse doğru adresdesiniz. Fikralarla Türkiye çok komik bir fikrayla devam ediyor. Gülün bakalım. Saat kaç oldu Ecep? Nerede kaldı bu seleye hala? Kız geç kaldım kusura bakma. Kaldın ya, nerede Ne olacak, kaynanamın baş ağrısı tuttu gene. Hadi gidelim. Aman abla bunlar yeni mi oldu? He, yeni. Kız anam bunlar çok pahalı, kaç aldın bunları? Yok, öyle değil. Ya abla, dibinle dalga geçme, kaç aldın? Kız, bir öpücük ya. Kız anam, tövbe tövbe de abla, ne diyorsun sen? Öyle değil. Kocam ise yeterin öperken yakaladı. ne? Nazlı! Valla iyi ki sinemaya gitmişiz ha! Ula ne kadar güzel bir film diyor. o! He valla! Ula o başlığında oynayan kadın filmden daha da güzeldi ha! Bence de! Ula onun adı neydi? Şerin Stun! Nerin Stun? Şerin Stun! Ha. Ula sen hocam, sen kendi karını verip şeristona alırdın. Ulaso, sen ne biçim konuşuyorsun? Sen? Senin bu dediğin el teknikesi var mı oğlum? Kendi karımı niye verip Stone'u alırdım? E benim karıda yedek dursun. Uyuy. Efendim yılın çoğu zamanı kocasından ayrı duran kadına çok güleceksiniz. İzleyelim. <laughs> Nasıl Huriye? Sevdim mi bizim mahalleyi? Beğendin mi? Çok beğendim kız vallahi herkes çok iyi insan ha. öyle öyleyizdir evel Allah. Kız ne oraya? Yanlış anlamazsan sağ ben bir şey soracağım. Soran niye yanlış anlayacağım şimdi? Sor sor. Kız sen evli misin? He evliyim. Kız ben buraya taşınalı kaç ay oldu da sen kocanı hiç görmedim ya. Göremezsin anam göremezsin. Benim kocam yılın 11 ayı evdedir. Geri kalan bir ayda da yanımda kalıyor. Anam kız yazık sana be. Nasıl dayanıyorsun? Ulan çok zor bir şey değil anam. insan dişini sıkınca bir ay dediğin çabucak geçiyor. Ne diyorsun kız? <laughs> Ulan İdris ne var ne yok kardeşim? Ya çok kötü ya. Ha bu uşak olduktan sonra var ya artık uyku yok. Uşak sabaha kadar gar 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 kafa mafa şişiyor ya Uf. Ben de bu aralar çok yorgunum, uyuyamıyorum. Ulan sen ne olur sen uşak muşak yok, ne oluyorsa? Yok, çocuktan beşikten, çocuktan bir sıkıntım yok da... ...şimdi sana bir sır diziyorum. aramızda kalacak. Ne? Sağa bir silah lazımdır İdris. Göreceğim bir tavsiye var mıdır? Ya Cemal, ya o senin onu bağlı olarak diyorsun, nasıl bir şey istiyorsun sen? Şimdilik beş kişilik yeter. Nasıl? <laughs> Efendim Çağyan'ın sırtına eşyalarını yükleyen baba oğula Çağyan'ın cevabı bir tokat gibi patlayı izleyelim. Ula sabahtan beri hiçbir şey vuramamışız ya. Valla sıcaktan bunaldım ha. Ha valla! Ula Feyzo, tut ula şunu. Valla ben soyunayım oğlan. Ula bunu da tut.

Oo, doktor bey sizi burada görmek ne güzel. Hoş geldim. Hele otur. Ne var ne yok, halın keyfi nasıl şeref kardeş? İyiyim doktor bey de bugünlerde biraz hastayım. Hayırdır, ne şikayetim var? Hafızam doktor bey, hiçbir şey hatırlamıyorum. Her şeyi unutuyorum. Ha, her şey demek. Ha, her şey. Peki ne zamandan beri bu böyle? Ne ne zamandır böyle? He? <laughs> Efendim Fikra Türkiye balık yerine sürekli eşe yakalayan iki arkadaşla devam ediyor. Çok güleceksiniz. Bak <laughs> kardeşim böyle balık tutmakta çok sıkıcı oluyor ya. Ulan ...çemence mi çalacak balıkları? Denize atılıp teknede tutabiliyordu. Ya burası iyiydi tut balığını sen. Aha! Aha! Ulan ortaya balık vurdu. Ulan Dur abi. Ulan İdris, abi balığı bir yerden gözüm ısırıyor. Acaba ne balığıydı bu İdris? E, Karalastik balığı. Allah Allah. Ulan kardeşim bak şimdi balık nasıl tutuluyor? Ortada hareketlik var. Ulan, ulan bu da terlüktü. <laughs> Lan nereye gidiyorsun kardeşim? Ulan görmeyemiyorsun aşağıda birileri yaşıyor, ben gidiyorum. Nasıl? <laughs> lan oğlum sen ne biçim adamsın lan? Niye karının kafasına sandalyeyle vurdun ha? Ya memur beyler ne olayım? Masa çok ağrıdı da ondan. Ne oğlum. diyorsun lan? <laughs> Efendim Maho'nun karısı komik bir rüya görmüş. Mako da bunun üzerine bir şey yapmış. Ama ne yapmış tam olarak hatırlamıyorum. İzleyelim görelim. E hadi ben gideyim akşam görüşürüz ha. E hadi güle güle Selo. A Selo ben akşam bir rüya gördüm biliyor musun sen? Ulan nerede bileyim? Ben o sırada planların izledim. Başka rüya gördüm. Ama ne gördüm? Sen bana öyle güzel bir elbise alıyordun ki... ...böyle upuzun A ama bu rüya ne anlama geliyor bilmiyorum. Yo akşam öğrenirsin. Hadi eyvallah. <laughs> e hadi güle güle Selo. Kı, <laughs> zıttırık. Kocanın kapıda mı karşınızda? He. Bana iyi olmuştur ha. Ben de sana bir sürpriz hazırlamışım. Ne sürpriz lo? <laughs> Sabahki rüyanı hatırlıyor <laughs> musun? Sana bir rüya tabirleri kitabı almışım. Açar okursun rüyanın ne anlama geldiğini öğrenirsen. Bil. Mış! <laughs> efendim bir berber bir berbere bre berber. Ne mi yapıyorum? Fikre ile alakalı ipucu veririm. İzleyin. <laughs> berber efendi. Beyefendi ne oluyor lan? E e e sen e Seçişsin. Ya ne yapayım ben müşteriyim telefon olmak için geldim. Şey çok affedersiniz. Kusura bakmayın öyle. Bir daha uyanınca bir şey oldum abone. Yani telefon olmak istedim. Olabilir miyim? Tabii buyurun buyurun. Allah Allah. Zekedeli çıkar mısın Yok kalsın. Bir iş sakal. sakal. Valla çok iyi terzi yaptınız. Bu duvarın en iyi berberi benim yani. Çok iyi keserim. Daha önce da hiç bağcı mı? Yahu hemşerim, ben kolumu askerde kaybettim. Nasıl? Hayırlı <laughs> dadaş. Sağ olasın kardeş. Bana bir cola versene. Cola değil, kola, kola. ama üzerinde cola yazıyor. İngilizce'de Cola yazılır, Türkçe'de kuru okunur. Ee, şimdi benim adım Cevat. O zaman ne olur? Vallahi hiç şey Ney? Ne? <laughs> Efendim Fikralarla Türkiye komik ve ilginç bir fikrayla devam edeyim. izleyin. Feyzo! Vay ben seni Feyzo diyen ağzını yutan. <laughs> söyle fikrimin ince gülü. Feyzo, şimdi biz burada böyle otururken... Ha ben böyle ayağım kalsam, böyle uçurumun sonuna kadar yuvarlansam... ...sen de hiç kendini düşünmeden peşimden atlar mısın? Ya herhalde atlarım ha. <laughs> doğru mu diyorsun Feyzo? He ya doğru diyem. Ya zaten sen bana hep senin kadar münasebetsiz işlerle uğraşan adam görmedim demez miydin? Vuş! E <laughs> Lan Kerim! Şipşak Kerim! Lan Kerim mi? Şipşak mı? Lan bana böyle bir kişi seslenebilir! O da Saffet abim! Ya Saffet abi lan ya! Lan oğlum niye neredesin lan? Bir kayboldun, pir kayboldun he! Ya iş, güç işte sorma abi! Hanım zaten sorduğum neyde yok canım, ben şey diyecektim... ...şu medeni hal vaziyet durumları ne alemde lan? Medeni hal mi dedin abi? Canım evlendin mi yani he? Senin bir öğretmen kadınla nişanlandığını söylemişlerdi bana. Yok abi yok. Geçen hafta ayrıldık ondan. Niye lan? Abi dayanamadım. Vallahi dayanamadım. Kadın öyle kıskanç. Öyle kıskanç ki abi. Buluşmaya her geç kaldığımda babamdan geç hadi istiyordu ya. Yeme lan? <laughs> Efendim. Her şeyin bir kaidesi vardır. Bazı yemeğe yemenin de bir kuralı vardır. Bilmezseniz ne olur? ayıp olur tabii. <laughs> İzleyin. Ulan İdris ne oldu <laughs> sana kardeşim ya de bakayım. Cemal hayatımda bugün ilk kez midye yedim. de ağrısından eliyorum. Oh. Ulan büyük kesmiş olsun İdris ya. Nasıl oldu acaba ya? Ya sancı hayatta tek midye yiyen benim ulan. Ulan bu ne midye ağrısı sanki bir şeyle batayım ha ulan. Ulan herhalde midye bayağı Kabuğunu açarken kokusunu alabildin mi? Ne? Ulan midye yerken kabuğu çıkartılıyor mu? Nasıl? <laughs> Ula Reşo, çalışmayalı tamı tamını on yıl oluyor ha! Sen ne zamandan beri çalışmıyorsun? Vallahi Haso... Ne sen sor, ne ben söyleyeyim ha! Ula ne oldu, başına bir felaket mi geldi? Benim anam vardı ya! O öldükten sonra ben avare oldum! Bir iş vallahi. Vay canım kardeşim, ana yöreli çok mu oldu? Vallahi rahmetli, beni dünyaya getirirken ölmüş. Vay! <laughs> ya diyelim ki bu televizyonları izlerim ya, içim kan ağlıyor. Ya her bulur da her de kadın, çoluk, çocuk öldürülür mü? Cin ki, bana tam təkizat kuşan İsrail'in alttan gir üstten çık. E biz de harp gördük kardeş. Sen hangi harbi gördün? Hangisini anladım ki kardeş? En son Kırbız Harbi'ne gittim. Sana 1974. Kırbız'a asker topluyorlar. Ben askerliğim etmiştim ama... ...gönüllü olarak gittim, müracaat ettim. Beni olmadılar. Ecevit'in aramayın. Ecevit aradı, dedi ki, Teosuz her olmaz. Eğer kazanmak istiyorsa, teyonun gelmesi lazım. Ben de yalan yok arkadaş, <laughs> Ha, Neyse, Mersin'den Tİ yörelerine havalandık. Altta deniz, üstte göğüsü gidirik. Kırbıs'ın üstüne geldik, Tey kapıları açıldı. Esker teker teker atılır. Sıra bana geldi. Ya Allah dedim gerdimi dişarı attım. Biraz yendim. Elimi paraşütün qultuna attım. Çəkdim, elimdə qaldı. <laughs> Yedağa attım. Elimdə qaldı. Bunlar nə idi? Ağılıma gəldi. Məndiri çıxartdım. İcucunu bir əlimdə, icucunu bir əlimdə tutdum. Nəsə içini hava dırması ilə qızım çətdi. Mendiline mi indin aşağı? He. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. Yavaş yavaş inirem ama... ...aşağıdan da ile bomba gelir ki arkadaş. Neyse. Sağa sola sallana sallana yere girdim... Kendimi kayanın dibine attım. Şimdi önceden atlayan eskerlerin yanına gideceğim. Fırsat vermiyorlar. oran bir durun nefes alayım demeye bile fırsat yok. Neyse, Qaranlıq çəkdi. Qaranlıq çəkdi. Çürünə, çürünə xilaf olmasın. 10 kilometrə getmişəm. Hoç? 10 kilometrə. <laughs> bir işıq gördüm. Dedim, "Acab, bunlar bizimkinlər mi?" Kimdi? Gün müdə? Peşinə bir səs gəldi. Ay axamdan işıqdı, yüngül şimşək haşır. Dedim, "Tamam, bunlar bizimkinlər." Mən <laughs> də həmin qarşılıq olaraq Kara göz kurbanın orin tercisini söyledim ben hiç paranadan. <laughs> <laughs> ya teyremi sen neredesin? Korktuk bir şey mordi. Dedim Allah'a şükür benle bir şey yok. Neyse. Sabah oldu. Bunlar yine başladılar bizi uşun yağmuruna dötmeya. Bizim uşaklara dedim ki biz burya herbe değil, varışa geldik. Ama bunlar cıvıttı. Ya Allah dedim karuza geçtik. Bu bize bomba atan urumoğlu urumlar nasıl kaçırlar? Nasıl kaçırlar? Bunların etrafını sardık, yakaladık hepsini. Orada bizim kesici bağıra bağıra geldi. Kerem'i sen Hayırdır dedim, kim ola? Aldım alo dedim ki, Makaryos ben arıyor. <gülüyor> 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 Bende yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Dedi ki, Teo, biz bir hata ettik. Bizi affet, senin geleceğin hürmirdir. Neyse, ben de dedim ki, ona dedim, türkünen aşık atılmaz. Eğer hürmirsizse, gidin mezarlıklarınızda yatan dedelerinize sorun. <laughs> Efendim, bu fikrede bir delinin karşı kaldırımı aramasına tanık olacaksınız ve kahkaya boğulacaksınız. İzleyin. Beni acık yardım eder misiniz? Oğlu ne istiyorsun? Karşı kaldırım arıyorum. Nerede biliyor mu? Ya abicim git işine ya. Gideceğim ama benim işim yok. Sen benden alay mı geçiyorsun? Alay etmiyorum. Karşı kaldırımı bir bulsam ondan sonra da hastaneye bulacağım. Ne hastanesi? Akıl hastanesi. Laf aramızda ben akıl hastanesinden kaçtım. Gezdim şimdi oraya döneceğim ama karşı kaldırımı bulamıyorum. Abicim şimdi sen gel böyle. Bak şu karşı kaldırımı görüyor musun? Görüyorum. Ha işte karşı mı orası. Sen benden alay mı ediyorsun? Ben az önce odadım. o odadım. Orada birisi bana dedi ki karşı kaldırım burası. Geldim buraya sana soruyorum. Sen de diyorsun ki karşı kaldırım orada. Allah Allah. Üle. <laughs> Aman, aman kimleri geliyorum Narim Bey. Ya tesadüfün bu kadarı da olamaz abi ya. Sizin yazmış olduğunuz e, ceza sahası içerisinde... ...on kusurlu hareket hattı kitabı alıyorum... ...bittim bile karşımda... ...siz değerli yazarını görüyorum, Narim Pilav'ı görüyorum abi, nasılsınız? Sağ olun, çok iyiyim, siz nasılsınız? He, biz de, de çok iyiyiz, yuvarlanıp gidiyoruz ya abi. Abi, sizden bir ricam olacak, şey bana şu kitabı garıma e, karıma imzalar mısınız abi? Tabii. hay <laughs> hay. Bugün onun doğum günü de. Yine <laughs> sürpriz yapacaksınız. <laughs> evet abi sürpriz yapacağım. Sürpriz yapacağım hem de ne sürpriz biliyor mu? Birincisi karım kendisi de çok güzel bir elbise alacağımı zannediyor. İkincisi de karım futboldan hiç anlamaz. Ne edin lan? <laughs> Efendim evde yokum diye bağıran bizim İdris'in komik bahanesine çok güleceksiniz. İzleyin. <laughs> İdris! Ya evde misin? Evde değilim. <laughs> Kandırma beni. Ha burada bir çift çizme vardı. Olabilir ama benim iki çift çizmem var. Nasıl? <laughs> Ulan ne yapıyorsun sen işe yaramaz? Vay sağ ol ha, sen Ya ne yapayım böyle aylak aylak dolanayım? Ulan yemek yedin mi? Yok. Vallahi yemedim. Kurt gibi de acam. La beraber yedim mi? He ee, yok. La o zaman sen hemen yengeye bir telefon aç, sofraya bir tabak daha koysun. Evde ne yemek var kurban? Oy! <laughs> Efendim Fikri Allah Türkiye. Gülmek isteyir misiniz? Önden buyurun. <laughs> Oo Sulhettin ne haber? Eyvallah şeref sen ne insan ey sen? Neyidir vallahi da bizim gari biraz az. Ne oldu gene? Ya bir sen de, bizim gari biraz şişmandı. Bu sıralar tutturmuş zayıflayacağım diye. Gitti doktor muhtor buldu. Fizik tedavi falan. Vizite de yüz lira. Eee faydasını görebildi mi peki? Doktorun dediğine göre bir şeyler olur. Peki tedaviye başlamış başlayalı ne kadar kaybetti? Eee tahminen 1500 lira civarında bir şey kaybetti. Ney? Baba. Baba! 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 Ne var lan? Ne bağırıyorsun? Yangın mı çıktı he? Baba, bana elli lira vereyim mi? Yat lan, ne kırk lirası lan? He? Otuz lira neyine ne yetmiyor? Ne yapacaksın yirmi lirayı? Al sana on kayma, hadi kış! <laughs> ne sırt arıyorsun lan öyle pişmiş kelle gibi he? Baba, bana zaten on lira lazımdı. Sana masçıktan elli lira dedim. Amanim bu! Vay hain evlat vay! Demek sana sahte oğluğu vermeseydin, babayı bile kazıklayacaktın ha? Ne buba baba? <laughs> ala, la Türkiye, Karadeniz'deyiz. Ben Temel abi, bu avcılık iyiydi, hoştu da... ...bazen çok sinir olurum ya! Ben niye Cemal? Abi çok uzaklarda vurduğum zaman... ...eve gelene kadar etler kokmaya başlar. Ulan bunu kolay var uşağım! Ne diyor? Ben fişekleri tuz ...abi vurduğumda... Tuzlandığında etler kokmayı. Nasıl? <laughs> Buyur Reşo ne istiyin? Vallahi patron zam istiyen. Ula bu zam meselesi nereden çıktı? Ya aslında ben zam mam istemeyecektim ama... ...bizim çocuklar diğer ailelerin günde üç öğün yemek yediklerini fark etmişler. Vıyy! Allah rızası için bir sadaka. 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 Ölün خيرine, baba خيرine ne olur? Bana bakla. Buralarda dilenmek yazsak bilmir misin sen? Bilirəm. Dilenmək yazsaq amma sənin sadaka verməyin yasak deyil ki. Nəyi? <laughs> Evladım bir bak mı diyor? Buyur abi bir sorun mu var? Evet var. Sorun yemekle. Nesi varmış abi yemekleyin? Bak aşçımız bu yolların en iyi aşçısıdır. En iyi yemekleri o yapar. Olabilir. lezzetleri de iyi olabilir. Ama bu yemekler hepsi soğuk. Yapma abi ya. Bu sıcakta istesen de soğuk olmaz ki yemekle. Yalan mı söylüyorsun arkadaş? Soğuk diyorsan soğuk işte. Tamam abi tamam. Sen sinirlenme. Ben aşçıyla konuşacağım. Yok mu şöyle ıslak bir şeyler? Toplu şunların hepsini. Sıcak bir şeyler getir bana. Oğlu ben sana hesabı getireyim abi. Yeterince sıcaktı. Öle. <laughs> Selamünaleyküm kocam. Aleykümselam Şülkhettin. Kocam bir maruzatım olacak. Tabi buyur sor. Sağa dönülem İngilizce, sola dönülem İngilizce. Herkes konuşur İngilizce. Haklısın. Kocam İngilizce konuşmak günah mı? Yes. Ne? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.